Ne yapayım? Kimdi ya bu? Burası neresi? Aa telefonum. Hemen ablamı arayacağım. Aa telefonum çaldı. İsa arıyor. Alo? çözmesi de Onun yerini sadece sevimli büyücü bilir. Eee? Vay balon. Şimdi boşama kafan çalışıyor. Nisan'ı unuttum. Seni de mi buraya hapsettiler? diye bunu veriyorduk. olabilir mi acaba? Bu kartı okutacağım ya? Çevredeki ses ya? Tamam dur yetişiyorum. Durun beni bekleyin. Tamam geldiniz mi? Geldim geldim yetiştim. Ben de hemen arkanızdayım. Hadi hep beraber ilerliyoruz. Tamam Melisa hemen yanındayım. Durun ya ben geride kaldım. Bu sesler ne ya? İçeride eşyalar kırılıyor. Hey, i̇çeride birisi de atıyor. Toplanın. Kim acaba? Bilmiyorum ki gelsin bakalım gelecek. Gel. Hazır olun geliyor. Aa cam kırıldı. Bu kimse duvarları kırıyor. Duvarları mı kırıyor? Aa ayak sesleri. Çok güçlü. Her kimse yakalayalım mı? Evet yakalayalım onu. Tamam içeri girdiğinde yakalıyoruz. Melisa fikrin var mı? Nasıl yakalayacağız? Eğer kapıdan girerse işimiz çok kolay. bir kırılma sesi. Neresi kırıldı? Kapıdan gelen yok. Nisa sen bir şey görüyor musun? Evet Nisa bir şey görüyor musun? Hey Nisa sana diyorum. Ee Nisa nerede? Biraz önce buradaydı. <laughs> Melisa Nisan nerede? <laughs> Melisa sana diyorum Nisan nerede? Aa Melisa yok. Melisa da kayboldu. <laughs> e, bu ses nereden geliyor? Hey, sen de kimsin? Ben Hulk. Arkadaşlarım nerede? Hey, sana diyorum. Kardeşlerim nerede? Ne istiyorsun bizden? Hmm. Peki o zaman. Al, bunlar senin. Hadi al. Hayır, onlar gerçek değil. Peki o zaman. Yedim işte. Al bunlar senin. Hadi arkadaşlarıma ver. Peki. Hey ne oluyor? Neredesiniz? Ee Nisa nerede? <laughs> Nisa nerede? Nisa nerede? Bilmiyorum. Anca seni kurtarabildim. Aa buldum. Ne buldun? Araba. Aa evet araba. Melisa koş arabaya. Melisa koş. Çabuk çabuk. Aa burada yok. Burada da yok. Bakıcı bakalım. Melisa burada yok herhalde. İyi bak iyi bak. Burada kimse yok beni takip et. Nerede bu ya? Melisa bulamıyoruz. Melisa nerede olabilir? Bilmiyorum ki. Hey arkanıza bakın. Nisa televizyonda. Buradayım, buradayım. Nisa ne yapıyorsun orada? Odanın içindeki rakamları bulun. Odanın içindeki şifreler mi? Aa, dördüncüyü buldum. İki tane kaldı. İkinciyi buldum. Sonuncusunu da buldum. Şifreleri ayarlayalım. Bu İbrahim söylüyorum gir. Yirmi üç. 49 50 86 Giriyorum bekle bir saniye Hadi çabuk ol Tamam girdim Gözlerinizi kapatın Oh Oley okay. okay. <laughs>